Şimdi soğanlarımı bayağı doğramaya başlamıştım. Çünkü ilk başta köftemi yapacağım. Onu birazcık dinlendireceğim ki tatlar ete iyice geçsin. Burada soğanları iyice ince doğramanız önemli. Çünkü bu tarifteki aslında en çok maharet gerektiren şey o güzel Adana şişi üzerinde tutabilmek. Onun içerisinde de hani soğan aslında ayırıcı bir unsur. Dolayısıyla hani arada kalın bölmüş olsanız bile üzerinden böyle daireler yaparak soğanın gidip iyice inceltebilirsiniz. Şimdi burada 1 kilo kıymam var. Bu kıymanın yarısı kuzu, yarısı da dana etinden. Niye kuzu derseniz hani koyun eti de var, kuzu eti de var ama kuzu etinin çok daha rayhası hafif, tadı da çok daha lezzetli. Onun için de aslında güvendiğiniz bir kasap olursa hani ben kuzu istiyorum diye o size çok güzel lezzetli bir et verebilir. Biz şehir insanları olarak koyun etini biraz fazla kokar bulmaya başladık ama hani Osmanlı döneminde bu lezzet en makbul olan lezzetmiş. Hatta hani özellikle ilk dönemlerinde bu eflak boğdanları kaybetmeden evvel hiç hani Osmanlı Devleti saraya alışveriş yaparken yani bu alışveriş de çok ciddi bir alışveriş. Günde 10 bin, 11 bin baş koyundan bahsediyoruz. Bunların da neredeyse hepsi bugün Yedikule diye bildiğimiz oradaki mezbahalarda kesiliyormuş. Bir taraftan da hani Osmanlı'nın kimse diyemez ki ağız tadını bilmiyor. Dünyadaki sayılı mutfaklardan ve belki de dünyadaki ilk füzyon mutfağı olarak nitelendirebileceğimiz mutfak. Şimdi burada 6 bağ reyhanım var. Reyhanlar daha küçük bağ satılıyor pazarlarda. O yüzden 6 bağ aşağı yukarı şöyle bir büyük demet. Nefis kokuyorlar. Bunları da kıyacağım. Çok da ince doğramayacağım. Çünkü bir taraftan ete kokusunun çıkmasını, bir taraftan da kendi kendine dişe gelebilmesini istiyorum. Şimdi iki çeşit reyhan var. Bunlardan bir tanesi aslında direkt mor doğan, yani ilk yetişmesinden itibaren mor renk olan reyhan. Bir de bir fesleğen gibi yeşil dünyaya gelip ondan sonra da mora dönen reyhan var ki aslında bunlar onlardan çok daha lezzetli oluyor. Evet. Bu reyhanlara bir de arkadaş olarak Antep fıstığım var. Böyle dolu dolu 3 avuç Antep fıstığı alacağım. Önce böyle kabaca kabuklarını birazcık Elimde fıstıkları da çok fazla bastırmadan böyle bütün kabukları rahatça soyuyorum. Bizim mutfakta en çok kullandığım şeylerden biri. Böyle dolu dolu 3 avuç Antep fıstığı. Bir parça da kalabilir. O morlar da zaten reyhanın rengiyle güzelce takım oluyorlar. Bunları da yine bıçağımla kabaca kesiyorum. Biz böyle arada Facebook'ta küçük yarışmalar yapıyoruz. Onlardan bir tanesinde de böyle bir fotoğraf çekmiştik. Fıstıkları daha da ince doğrayıp bu nedir diye. Red grubunun solisti Doğan Duru, o da takip ediyormuş sağ olsun. O da cevap verdi. Papağan mı kestin Refika diye. Hala hatırlayınca gülüyorum. Hazırlıklarım tamam. Şimdi bunları birazcık yoğurduktan sonra ekleyeceğim. Köftemin içine 2 çorba kaşığı domates, 2 tatlı kaşığı da biber salçası ekleyeceğim. Salçanın böyle rengini daha koyulaştıran, böyle kebap edasını arttıran bir etkisi oluyor. Ondan sonra baharat olarak da çok fazla bir baharatım yok. Kekik kullanacağım. Bizim böyle kurutulmuş kekiklerimden şimdilik. Bir daha yeni sezon kekiklerim çıkmadı. 2 çorba kaşığı da aşağı yukarı kekik var. Bu arada kekiği kuruturken bunu da göreceksiniz, içinde küçük çiçekler var. 2 çay kaşığı kadar da güzel taze kimyon. Baharatlarınızı tane alabiliyorsanız alın, alamıyor, toz alabiliyorsanız da küçük paketler halinde alın ki çok çabuk eskiyor. Bu taze tadı, kokusu gitmesin, yoksa hani yemeklerinizin lezzeti azalıyor. 2 çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Bizim atölyede çektiğimiz 4 renk biberler. 2 yine çay kaşığı, bütün baharatlar 2 çay kaşığı kırmızı biber, biraz da tuz. Bu kebap olacağı için tuzun da tam kıvamında olması lazım. Bunu böyle ölçü olarak bakarsak da böyle bir dolu dolu çay kaşığı kadar diyebiliriz.
Şimdi kıymamı yoğuruyorum. Burada kıymayı çektirirken normalde hani bu Adana kebap dediğimizde en az %40'ının yağ olması anlamına geliyor. Bunu evde yaptığımızda biraz daha hafif yapabiliriz. Şimdi birkaç tane zaten teknik de göstereceğim. Şişe dizmede. Onu da kullandığımız zaman o kadar da çok yağ ihtiyaç olmuyor. Evet, kıymayı iyice yoğurmakta fayda var. Yoğurduktan sonra reyhanlarımı, reyhanın hafif suyu da çıktı. Bu su çok önemli aslında, tam tadını verecek olan şey. O yüzden iyice bıçağın sırtıyla tahtamı kazıyorum. Şimdi bu kıymam reyhanın tadını ve rayhasını iyice içine alsın diye böyle iyice ovuşturuyorum. Vallahi çiğ haliyle bile çok lezzetli gözüken bir kıyma oldu. Şimdi bunları böyle şişe geçirmek için toplara bölüyorum. Aşağı yukarı 150 gram civarında. Bunları birazcık bekletmek. Zaten hani her köfte yaptığımızda bekletmemizde fayda var. Ama bu özellikle şişte durması için önemli bir adım. En son köftem bir parça torpilli oldu. Şimdi bunlar aşağı yukarı yarım saat, bir saat dışarıda bekleyecekler. Sonra buzdolabına alacağım. Öyle bir 2-3 saat daha böyle kendilerini toparlayacaklar. Bir de şişlerim var. Bu şişlerimi buzdolabının derin dondurucusuna yerleştireceğim. Orada artık diğer hazırlıklar bitene kadar bekleyecekler. Şişlerim bayağı buz gibiler. Onları bir elimle tutabilmek için şöyle fırında kullandığım bezi alıyorum. Bir taraftan da elim ıslak olması lazım. Onun için de böyle bir çanağa soğuk su koydum. Şimdi eti önce şöyle birazcık elimde yuvarlıyorum. Sonra direkt olarak şişe geçiriyorum. Sonra yavaş yavaş böyle çevire çevire acele etmeden şişin üzerinde uzatıyorum.
Kebabın şişte iyi durması için bir diğer aslında yöntem de ilk alışırken özellikle kıymayı da derin dondurucuda böyle bir yarım saat bekletebilirsiniz. O zaman ilk şişe girdiği anda donup şişe daha da güzel sarılıyor. Pişirirken de şöyle bir özellik var. İlk yağ damlası aşağı damladığında çevirmek lazım. Dolayısıyla hani bir taraf bir taraf başında bekleyerek tatlı tatlı çevireceğiz. Bu işin de hani güzelliği o etrafta bir sürü insan ve keyif ve tatlı tatlı pişen kebaplar. Herkesin bol mangallı bir yaz geçirmesi dileğiyle.